Zuhruf Suresi on ikinci ayeti kerime, bütün çiftleri O yaratmıştır. Tabi. Neslini üretmesi için çiftler. Yalnız erkek olsa, yalnız hep e, şeyler, tohumlar da erkek olsa nesil üremez, biter. Hepsi dişi olsa erkek olmasa yine nesil biter, türemez. Ve size bineceğiniz gemiler ve hayvanlar var etmiştir diyor. Gemiler ve hayvanlar. Efendim, gökleri ve yeri yaratan Allah bu ikisi aralarındakilerini de yaratandır. Yarattıklarının üremesi için onları çift çift dişili ve erkekli yaratmıştır. Bu bakımdan insanlar yeryüzünün halifesi olmuşlardır. Efendim, yani Allah-u Teala ruhundan insanlara vermesi suretiyle insanı hem en güzel şekilde yarattı. Ne diyor? Lakat halaknel insana fi ahseni takvim. Ben insanı en güzel surette yarattım. Hem de ruhunu vermesi suretiyle insanları yeryüzünün halifesi kılıyor. Ve bütün mahlukatı da çift çift yaratmak suretiyle hem yeryüzünün temizlenmesini sağlıyor, yeryüzünü filtre ediyor, hem de insanlara hizmette bulundurtuyor. Ne yapıyor? Küçük baştan iki çift koyun ve keçi, büyük baştan efendim öküzler, inekler, develer yaratması suretiyle evet, e, hayvanatı da insanların hizmetine sunmuş. Allah-u Teala insanları şerefli ve eşrefil mahluk yarattığından insanların yeryüzünde yüklerini taşıyacağı ve kendilerinin bineceği hayvanlar yaratmıştır. Ayrıca insanların su üzerinde taşınabilmeleri için maddelerin özgül ağırlıklarıyla su üzerinde durabilen, sudan hafif özgül ağırlığı olan maddeler yaratmıştır. Bunun dışında suyun özgül ağırlığından daha ağır maddelerde yaratarak bu maddelerin suya batmasıyla taşıdığı suyun hacmi kadar suyun kaldırma kuvvetine nail olmalarıyla demirden yapılan gemiler de su üzerinde yüzüp insan ve yük nakli yapmaktadırlar. Bütün bu kainatı bir ilimle yaratan Allah, insanlara her şeyi bir ilimle yarattığını göstermektedir. Hani ne diyor burada? Efendim, Ve sizi bineceğiniz gemileri ve hayvanlar var etmiştir diyor. Yani bunlardan mana e, insanoğlunu şerefli yarattığı için onların hizmetine hem denizde hem karada hem havada yürüyebilecek, yük taşıyacak, insanları götürecek efendim e, ve insanların bu şekilde havadan da denizden de karadan da yararlanabilecek şekilde ilmiyle kainatı yaratması. Ve bunu da ancak kim yapar? Bir yaratıcı yapar. O yaratıcı da tek olduğuna göre ondan başka bir ilahın olmadığını simgeliyor her zaman. İnsanlar ilmi buldukça bunların kendi kendilerine var olmadığını idrak ederek bunların bir yaratıcısı olduğunu insanlara alenen göstermektedir. Bu kainatta mutlak sahibi olan Allah'tan başka bir yaratıcı daha olmadığını insanlara gösteren Allahu Teala zatından başka bir ilahın daha olmadığını bütün insanlara ilmin bulunmasıyla ayeti kerimelerinin mucizelerini göstermektedir. Evet.